İskenderun'da gece yarısı kaza, refüje çıkan otomobili iş makinesi kurtardı. Hatay'ın İskenderun ilçesi Mustafa Kemal Mahallesi'nde gece saatlerinde meydana gelen trafik kazası yürekleri ağza getirdi. Hasan Ali Yücel Caddesi üzerinde, Cemevi önünden Nardüzü istikametine seyir halinde olan bir otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüje çıkarak aydınlatma direğine çarptı. Kazanın meydana geldiği saat yirmi dört sıralarında çevrede büyük panik yaşanırken, gecenin sessizliğini bozan çarpışma çevredeki vatandaşları da tedirgin etti. Şans eseri yaralanmanın yaşanmadığı olayda araçta maddi hasar oluştu. Refüje saplanan ve aydınlatma direğine çarptığı için hareket edemeyen otomobil, çevredeki şantiyelerden temin edilen bir iş makinesiyle bulunduğu yerden çıkarıldı. İş makinesiyle yürütülen kurtarma çalışması, çevredeki vatandaşların meraklı bakışları arasında gerçekleşti.